Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kıyafet değiştirme videosuyla sizlerleyim. Evet, Umut'a gri tulumunu giydireceğim. Buna uygun gri bir tane şapkası var. Ama o kirlendiği için şimdilik kafası üşümesin diye böyle beyaz bir şapka giydireceğim. Biliyorum uyumlu değil. Yani belki de giydirmeyebilirim. Şu an kararsızım. Böyle gri patikleri ve içine de böyle çoraplarını giydireceğim. Evet, değiştirmeye başlayalım. İlk önce ceketini çıkartalım. Şapkasını da çıkartalım. Evet. Umut Bey. Bununla birlikte çorabı da çıktı. Diğer çorabını da çıkartıp kenarıya koyalım. Bunun için gerçi içinde gri zıbını var. Farklı zıbın giydireyim diyecektim ama gri gri olsun. Bir önceki videoda giydirmiştim. Yeni almıştım. Arkadaşlar bir iki önceki videoma abla, kız ve erkek isimleri önerir misin? Yani ikili isim, tekli isim önerir misin diye biri yorum yazmıştı. Ben de böyle birkaç tane isim düşündüm. Kız isimleri olarak mesela ikili isimlerde Elif Ada ismini çok seviyorum. Aa, bunun ayakları varmış. O yüzden çorabı iptal ettim. Mesela Elif Ada, Ayliz Doğa, sonra Elanur, Tanem Nil. Yani bu tarz isimleri çok seviyorum ben. İkili isimlerde yakışıyor yani birbirlerine. Çok karışık gelen, yani kulağa karışık gelen isimleri çok sevmiyorum. Mesela Güldeniz ismi de çok güzel. Başka hani Irmak Ece var. Tek isimler olarak da Nehir, Bade, Duru, yani Nisa. Yani bu tarz isimleri çok seviyorum. Erkek isimlerinde ise mesela Deniz Ege falan var. O ismi seviyorum.
Alp Eren var. Yani hem birleşik yazılan hali var hem de direkt Alp ve Eren olarak var. Ondan sonra Mert Efe var. Çınar Ege ya da Çınar Efe. Genellikle bunlar ikili isim olarak koyuluyor. Doruk Kaan var mesela. İkili isim erkeklerde. Bir de böyle hani bir kız bir erkek ikiz isimleri var. Onlarda da Ada ve Ege olur. Mesela Ayça, Aytaç. Bunlar da güzel isimler. Başka ne olabilir? Beren, Aren var mesela hani böyle uyumlu olarak. Doğa, Doruk var. Mesela Eliz, Ediz. Hani bunların çoğunun anlamları zaten bilindik. Yani bu söylediğim isimlerin anlamlarını da merak ediyorsanız internetten bakabilirsiniz. Gökçe ile Gökay var. Mesela uygun olarak. Yani Naz, Ayaz gibi olabilir. Yani böyle isimler düşündüm. Daha hani uygun olan isimleri seçmeye çalıştım. Daha gündemde olan isimlere yakın bir şeyler seçmeye çalıştım. Yani bu tarz isimleri Reborn bebeklerinize koyabilirsiniz. Ben Umut'ta tek isim tercih etmiştim. Patikleri neyse giydirelim. Evet. Patiklerini de giydirdik. Bu sefer daha sade bir giyim oldu. Tulum ve patikler. Şapka giydirmeyi düşünmüyorum. Daha sonra belki gri şapkasını giydirebilirim ama şu an bu takımı çok güzel durdu. Şöyle. Evet. Instagram'dan bir çekilişe katılmıştım arkadaşlar. Çekilişte de böyle bebeklerin oynadığı oyun halısına benzer bir şey vardı. Yani oyun halısı vardı. Hiç bana çıkacağını düşünmüyordum. Böyle aman hadi katılayım dedim. Hani bir belki çıkar diye düşündüm. Yani çıkınca da çok şaşırdım. Şimdi bu videoda hem o kargoyu da açalım istiyorum. Şöyle Umutcuğumu şöyle alayım.
Ve şöyle kargoyu açmadım daha önce. Şimdi sizlerle birlikte açacağım. Buralarda zaten gelirken biraz yırtılma olmuş poşetlerde. Şöyle şuradan açalım. Yani hiç bana çıkacağını düşünmüyordum. Birkaç kişiyi böyle etiketledim. Katıldım. Bunun da farklı açılacak yeri var mı, bantlı yeri diye bakıyorum ama galiba yok. Şöyle koyayım buraya. İçinden şöyle oyuncakları çıktı. İki tane. Kulağı içine girmiş. Bir panda ve bir de yani salyangoz diyorum ya, kaplumbağa. Çok tatlış iki oyuncak. Ve böyle aynaya benzer bir şey çıktı. Yani tam ayna mı değil mi bilmiyorum. Burada belki bantlı bir şey var. Onu çıkartınca daha parlak gözükebilir. Bunu hemen kurayım ben. Daha sonra geliyorum hemen. Evet, şöyle minik bir kurulumu var. Kolay bir kurulumu var yani. Aynasını unutmuşum. Hemen onu da bağlayalım. Bu da büyük ihtimalle böyle bağlanıyor yani. Ve Umut'u yatıralım bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun halısı geldi çekilişten bize. Gayet de güzel bir oyun halısı yani. Videolarda kullanabileceğim bir şekilde geldi. Yani farklı bir yerde çeksem de hemen böyle katlayıp çantama katabileceğim kullanışlı bir oyun halısı. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Beni ve Umut'u izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.